Evet sevgili ikizler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 9-15 Eylül arasında sevgili ikizleri neler bekliyormuş? 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili ikizler için. Sevgili ikizler, kılıçların onlusu. Kılıçların onlusu, yani nasıl bakarsanız öyle görürsünüz. Normal şartlarda negatif bir karttır. Yani işte kayıp, başarısızlık, çöküş, iflas vesaire. Ama bakın yavaş yavaş aydınlık oluyor. Yani nasıl bakarsanız öyle görürsünüz. Diyor ki her karanlık bir aydınlığa çıkar. O yüzden hiçbir zaman umutsuzluğa kapılma sevgili ikizler der bu kart bizlere. Aynı zamanda mecazi anlamda bu dönem sırtınızdan bıçaklanabilirsiniz. Güvendiğiniz bir kişi veyahut kişiler tarafından der bu kart aynı zamanda. Bu dönem hastanede kan tahlilleri, analiz, iğne ile alakalı bir takım konularla meşgul olabilirsiniz. Veyahut akupunktur olur veyahut güzellikle alakalı bir takım ne bileyim işte botokstur, ne bileyim dişlerinizi küçük iğne dokunuşları diyeyim. Bir döngünün bitişi yeni bir döngünün başlangıcını sembolize eder. Aynı zamanda bu kart sevgili ikizler. Bunu da unutmayalım hiçbir zaman. Yeni hayata başlamayı sembolize eder. Temiz bir sayfa. Ne diyebiliriz? Fakat kötü bir takım haberler de alabilirsiniz negatifinde. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili ikizler için. Sevgili ikizler, niye ya bu dönem bu kadar şeyiniz düşük? Modunuz gayet düşük yani. Kupaların beşlisi. Kupaların beşlisi de aslında der ki niye hep olumsuzluklara sen konsantre oluyorsun ki sevgili ikizler ve enerjini düşürüp negatif enerji mıknatısı haline dönüşüyorsun ve tüm negatifi üzerine çekiyorsun diye sorar bu kart. Der ki bak kafanı lütfen kaldır, bir etrafına bak. Senin etrafında çok farklı olanaklar da var sevgili ikizler. Neden diyor yani sen sadece bu negatifliğe konsantre oluyorsun? Der ki farklı olanaklar var. İlerlemeye devam et. Kafanı kaldır, etrafına bak der bu kart bizlere sevgili ikizler. Hadi bakalım. Son kartımız sevgili ikizler için. Sevgili ikizler Eylül ayını sembolize eder Kabala'da. Şöyle söyleyeyim ben size. Ermiş kartı. Ermiş kartı da nedir? Bu dönem birazcık kendinizi izole edebileceğiniz dönemi sembolize eder insanlardan. İş konusunda aslında tek başınıza 3-4 kişinin yapacağı işi daha iyi bir şekilde yapıp teslim edeceğiniz dönemi de sembolize eder. Mükemmelliyetçi olacağınız, kritik analiz yapabileceğiniz dönemi sembolize eder. Çok fazla detaycı olacağınız dönemi sembolize eder. Aynı zamanda da bu kartlara bakaraktan işte bakın sırttan bıçaklanma dedik, olumsuzluklar. Yani demek ki sizin enerjinizi düşüren bir takım yükler var etrafınızda. Çünkü ermiş kart aynı zamanda temizliği sembolize eder. Hem gerçek anlamda temizlik hem de mecazi anlamda temizlik. Yani temizlik, evinizin temizliği, ofisinizin, iş yerinizin, ne bileyim apartmanınızın, arabanızın temizliği. Diğer yandan da ruhunuzun temizliği, beyninizin temizliği, sırtınızdaki kamburların temizliğini sembolize eder ki bu dönem yapmanız gerekeni zaten ve Eylül ayı diyor bakın Kabala'da da. Negatifte de şöyle söyleyeyim. Bir takım hastaneye yatma olayı olabilir. Bir takım bazı ikizler için. Evet sevgili ikizler, sizler için 9-15 Eylül arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Eylül ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak için ise bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.